Ertuğrul Eraslan Bey'i eş olarak kabul ettiniz mi?
Evet.
Ben de sizlere şu andan itibaren karı koca ilan ettim. Allah hayırlı ve uğurlu eylesin inşallah.
Öncelikle yeni normale hepimizin alışması gerekiyor. Bu yeni normal içerisinde son genelgeye göre şu anda daha geniş toplantılar yapılmıyor, düğünler yapılmıyor. Ancak hayat bir şekilde devam ediyor. Nikahların devam etmesi noktasındaki uygulamamızda küçük salonlarda yalnızca akrabaların, yakın akrabaların girdiği, şahitlerin girdiği maksimum on beş yirmi kişilik nikah kıyıyoruz. Bu nikahlara girerken öncelikle her nikah salonuna giren kardeşimizin ateşiyle, ateş ölçerle ateşlerini ölçüyoruz. Eğer otuz sekiz derecenin üzerinde bir ateş varsa mutlaka sağlık kuruluşuna yönlendiriyoruz. Kesinlikle maskesiz kimseyi içeriye almıyoruz. Burada gelin damadın arasındaki mesafeyi şahitlerle gelin damadın arasındaki mesafeyi ayarlamak adına masaları genişlettik. Mümkün olduğu kadar fotoğrafçı getirmeyen varsa biz kendimiz fotoğrafını çekip onlara hediye etmeye çalışıyoruz. Hayatın akışı içerisinde bunu durdurmamız söz konusu değil ama gerekli önlemleri mutlak surette almamız gerekiyordu. Mevcut şartlardaki maske, mesafe ve hijyen kurallarına maksimum düzeyde dikkat ediyoruz. Hem kapıdan içeriye girerken dezenfektan noktasında, hem maske noktasında, hem de mesafe noktasında arkadaşlarımız gerekli uyarıları yapıyor. Mümkün olduğu kadar o misafirlerin birbiriyle karşılaşmaması noktasında da randevuları da belirli aralıklarla verip daha az insanla o alanı kullanmaya çalışıyoruz. Belirli periyotlarla havalandırmalarını yaparak maksimum düzeyde kaliteye ulaşmaya gayret gösteriyoruz. Tabii gönül isterdi ki böyle bir olayla karşılaşmayalım ama e, dünyada bu süreci, salgın sürecini en iyi yöneten ülkelerden birisi de Türkiye oldu. Burada ben tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Onların hassasiyeti sayesinde biz bu işi başarabildik. Aksi takdirde bizim kuralları yazıyor olmamız bir şey ifade etmeyecek. Bunun uygulayıcıları olarak vatandaşlarımızın hassasiyeti neticesinde çok şükür şu ana kadar böyle bir vakayla karşılaşmadık. İnşallah ümit ediyoruz. Yeni genelgeyi bekliyoruz. Eski günlerimize yeniden dönüp vatandaşlarımızın daha geniş mekanda, daha geniş misafirle nikahlarını gerçekleştirmesi bizim de temennimiz. Ama bu zaman zarfında göstermiş oldukları duyarlılık için ben yürekten teşekkür ediyorum.